8. sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış düz yazı türlerinden hangisi karşısındaki yazarla ilişkilendirilemez? Bakalım. Gezi yazısı Cenab Şahabettin demişiz. Şimdi Cenab Şahabettin'in gezi yazısındaki türü neydi arkadaşlar? Hac yolundaydı değil mi? Hemen bunları da hatırlayalım. Günlük türünde Salah Birsel'i örnek vermiş bize. Doğru. Zaten Salah Birsel günlük türünde yazdığı yazılarla ön plana çıkmıştır. Nezleli Karga, Kuşları Örtünmek, Yaşlılar Mektubu Salah Birsel'in bu türdeki yazdığı eserlerinden bazılarıdır. Muallim Naci anı demişiz. Şimdi Muallim Naci'nin anı türünde eseri vardır. Peki bu eserin adı nedir arkadaşlar? Hemen bunu da hatırlayalım. Ömer'in Çocukluğu değil mi? Muallim Naci kendi hayatından izler taşır bu eserinde. Devam edelim. Biyografi Tevfik Fikret demiş. Şimdi Tevfik Fikret'in biyografi türünde eseri yoktur arkadaşlar. Biyografi türüne ben peki neyi örnek verebilirim arkadaşlar? Mecalisün Nefais değil mi? Kime aitti bu eserimiz? Ali Şir Nevai'ye aitti. İlk biyografi örneğimiz sayılabilir bu eserimiz. Heşt Behiş'i de buraya örnek verebilirim değil mi? Heşt Behiş de neydi bizim? Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire örneğimizdi. O da biyografi türüne örnek olarak verilebilir. Yakın zamana doğru geldiğimizde ise Cumhuriyet döneminde Şevket Süreyya Aydemir'in eserlerini buraya örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Mesela Tek Adam, İkinci Adam gibi eserleri biyografi türüne örnek olarak verilebilir. Devam edelim. Mektup türünde Cahit Sıtkı Tarancı demiş. Bu da doğrudur. Cahit Sıtkı'nın mektup türünde eserleri vardır arkadaşlar. Peki bu mektup türündeki eserlerinden bazıları nelerdi? Ziya'ya mektuplar değil mi? Aynı zamanda bir de Evime ve Nihal'e mektuplar olmak üzere mektup türünde eserleri vardır. 8. sorumuzun cevabı D4 biyografidir arkadaşlar.